Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu hayru nebiyyin erseleh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim teslimen kesîrâ. Amma ba'd. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn. Usikum ve nefsiyel muznibete bitakvallah. İttakullâhe ve atî'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Sadakallâhul azîm. Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Peygamberi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risalet vazifesinin ilk yıllarında, ilk dönemlerinde, Mekke-i Mükerreme döneminde çok sıkıntılar yaşandı. Zorluklarla karşılaştı müminler. Başta Efendimiz Aleyhisselam olmak üzere bütün müminler. O kadar sıkıntı ve zorluklar ki artık sahabe-i kiram bunalmış bir vaziyette. Onlardan Habbab bin Eret bu sıkıntıyı, bu bunaltıyı ifade edercesine geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına. Resulullah Efendimiz Kabe-i Muazzama'nın orada istirahat ediyor, oturuyor. Sırtını Kabe-i Muazzama'ya dayamış bir vaziyette oturuyor. Ya Resulallah diyor, ellerinizi kaldırsanız da Allah Azimüşşan'a dua etseniz de şu yaşadığımız sıkıntılar, zorluklar, belalar, musibetler kalkıverse. Belki ümit ediyor ki ellerini kaldıracak Allah'ın Resulü, elçisi ve Cenab-ı Hak da onun duasına icabet edecek.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habbab bu ayrıntıları anlatıyor. Doğruldu diyor, yaslandığı Kabe duvarından doğruldu ve yüzünde bu talebimden, bu isteğimden memnun kalmadığını ifade eden bir hal aldı. Hoşlanmadığı zaman alnındaki mübarek alnındaki o damar kızarırdı, şişerdi. Öyle bir hal aldı ve dedi ki ey Habbab, sizden önce nice ümmetler geldi. Onlar nice sıkıntılar ve zorluklarla karşılaştılar. Ateşten çukurlara onları attılar. Vücutlarını testerelerle kestiler. Bütün bu yaşadıkları onları Allah'a bağlılıktan, Allah'ın dinine teslimiyetten alıkoymadı. Vallahi Allah bu dini yeryüzüne hakim kılacak. Öyle huzur ve güven dönemleri gelecek ki bir kadın tek başına devenin sırtında San'a'ya kadar, San'a'dan Hadremevt'e kadar güven ve emniyet içerisinde yolculuk yapabilecek buyurdu. وَلَكِنَّكُمْ سَتَسْتَعْجِلُونَ. Ancak siz acele ediyorsunuz buyurdu. Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, dünya hayatında şu örnekten de gördüğümüz gibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ımızın en kıymetli kullarından, Allah Teala'nın gönderdiği peygamberlerin sonuncusu Hatemul Enbiya. Diğer peygamberlerin hayatında olduğu gibi onun hayatında da sıkıntılar var, zorluklar var, acılar var, darlıklar var. Mekke'nin fethi de var ve birçok nimetler de var. Bu Cenab-ı Hakk'ın kullarına peygamberler de dahil olmak üzere koyduğu bir kanun. Bu dünya hayatı imtihan ile devam edecek bir hayattır. İmtihanın da iki boyutu, iki veçesi var. Birisi huzur, nimet, lütuf, ihsan, iyilik. Birisi de nikmet, acılar, mahrumiyetler, sıkıntılar. Her ikisiyle de kullarını Allah Teala tutum ve tavırlarını, imanlarını denemeden, sınamadan geçiriyor. Denenmeden Allah Teala'ya olan sadakat nereden anlaşılacak? Nasıl bilinecek? Güven, teslimiyet, kulluk, bağlılık, inanç nasıl ortaya konulacak? Ankebut suresinde Cenab-ı Hak, siz iman ettik demekle bırakılıvereceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor. Hayır, sizden öncekileri denediğimiz gibi sizi de deneyeceğiz buyuruyor Rabbimiz. O nedenle bir imtihan dönemindeyiz. Bütün insanlık olarak nasıl bir tutum ve tavır içinde olacağız? Efendimizin sözüyle hem hutbemize son verelim. Efendimiz nasıl bir tutum ve tavır içinde olacağımızı bize haber veriyor. Aceben li emril mümin. Müminin işine şaşılır, hayret edilir.
İnne emrahu kullehu lehu hayr. Onun her işi kendisi için hayırdır. Mümin için, mümin olarak biz bu tutum ve tavır içinde olursak şer ile karşılaşmayacağız inşallah. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ لِأَحَدٍ اِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. Bu ancak mümin için geçerlidir. İn asabethu serra şeker. Kendisine bir huzur, rahatlık isabet ederse şükreder. Bunun için hayırdır. فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Ve in asabethu darra. Sıkıntı, zorluk başına gelirse sabara, sabreder, teslimiyet gösterir. فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Bu da onun için hayırdır buyuruyor. Sabır her şeye tahammül etmek, katlanmak anlamında değil. İnancımızı, sadakatimizi, teslimiyetimizi göstermek, asla zayıflığa uğratmamak, ümitsizliğe düşmemek, Allah Teala'nın emirlerinden taviz vermemek, hakkı, hukuku, adaleti yerine getirmek, Allah Teala'nın razı olacağı şekilde bir tutum ve tavır içerisinde olmak. Bu tavrı gösterirsek Allah Teala bütün bu sıkıntılardan sonra nimetlerle bizleri de nimetlendirecek, bu sıkıntılardan, zor günlerden kurtulmamızı sağlayacaktır inşallah. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun, bizleri istikametten ayırmasın inşallah. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil mecidil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahu.